Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SLENDERMAN Yusuf. Dur ya. Ha. Ha. Bugün yeni videodan karşınızdayım. Bugün vlog çekeceğim. Okuldan geldim. Okullar başladı bildiğiniz üzere. Ve liseye gidiyorum. <laughs> İşte okuldan geldim ve paten sürmeye gideceğim Sega Park'a. Bildiğiniz üzere beni izleyenler bilir. Diyeceğim de paten sürdüğümü YouTube'da çok söylemedim ben. Bir iki videoda söylemişimdir eskiden ama o da eskidendi yani. Birazdan çıkacağım evden. Patenlerim de burada zaten. Aha. Vay, ama bir hızlı. <laughs> üç yüz elli T L'ye aldım paten. Şu an yedi yüz yirmi beş T L olmuş arkadaşlar. Ekran görüntüsünü bulursam şuraya falan koyarım. Bakarsınız. Ay ay. Canım sıkıldı zaten. Neyse arkadaşlar. Ben duruma göre başlatırım da saçımı kestirdim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bence böyle güzel yani. Ne uzun ne de kısa kestirdim. Gayet güzel duruyor. Bu arada üstüme ne giyeceğim onu da göstereyim size. Şimdi koyayım. Altımda şöyle bir şort var. Gözüküyor mu? Ha bakın. Şöyle. Ben şimdi geçen gün çarşıdan bunu aldım. Dün yani. Dün okul çıkışı aldım şöyle bir tane Nike şort. Bunu giyeceğim. Üstüme ne giysem hala karar veremedim. Büyük ihtimalle bunu giyeceğim. Şunu giyeceğim. yüzde doksan ihtimalle bunu giyeceğim üstüme. Güzel bir kombin olacağını düşünüyorum yani. O zaman üstümü giyinip geleyim ben hadi. Evet arkadaşlar, şu an giyindim. Böyle şort çok gözükmüyor. Telefonu elime alıp göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle gözüküyor işte. Şort falan. Güzel oldu bence. Bu arada şort bayağı rahatmış yani. İyi ki de almışım. Ne kadar aldığımı sormayın çünkü hatırlamıyorum. <laughs> Büyük ihtimalle yüz yirmi civarı bir şey aldım ben bu şortu. Öyle olması gerekiyor. Şimdi çantama patenleri yerleştireceğim. Ama çantamdan ilk kitaplarımı çıkarmam gerekiyor. Okula gittim ya bugün. Ay ay. Hiç de sevmiyorum şu kitapları çantaya koyup bir daha çıkarmayı var ya. Patenleri yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi. Ay ay. Hadi girsiniz oğlum. Bak üstüme bat, üstüme batarım bak. Arkadaşlar zar zor sokmaya çalışıyorum. Normalde giriyor. Şu an videoda olduğum için rahat yapamıyorum.
Ha oldu, tamam. Tamam arkadaşlar, koydum patenleri çantaya. Oh, yola çıkınca başlatırım videoyu arkadaşlar. O zaman hadi yola çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, evden çıkacaktım, hazırlandım falan. Kargo geldi. En küçük kardeşimi bilenler bilir. Instagram'da var, Instagram'dan bakabilirsiniz. beş yaşındaki kardeşime oyuncak söylemiştim. Oyuncak bebek söylemiştim. O geldi bugün. Ve iki tane söyledim. Onlar geldi işte. Açacağım bugün bakalım. Nasıl bir şey. Şurada adres var. O adres gözükmesin diye. Böyle ters açacağım. Oha. Çok güzel duruyor lan. İki tane arkadaşlar böyle. En güzeli hangisi biliyorsunuz mu? En güzeli mavi olan. Bunu ben açmayacağım. Paketinden kardeşime vereceğim. Kardeşimi aldım zaten. Çok istiyordu bunu bu arada. Çarşıda falan annemden geziyorduk. Hep bundan istiyordu. Ben dedim gideyim sipariş edeyim internetten, sevinsin dedim. Bu arada ikisine doksan T L verdim. Çok da değil yani bence. Çarşıda çünkü tanesini kaç altmışa falan satıyorlar yani. Biz de sormuştuk bayağı. Şöyle faturayı da gö- göndermişler. Sürat kargoyla gelmiş. Tamam, bunu da atabiliriz artık. Lazım değil çünkü. İşte oyuncu videoda kargo da açtık. Videoda her şeyi yaptık yani. <laughs> Şimdi yola çıkacaktım en son ben. Ha, çıkınca başlatırmıyorlar. Aldım her şeyimi. Suyumu falan aldım. Kulaklığımı aldım mı aldım, tamam. Kulaklıksız gitmiyorum bu arada arkadaşlar. Kapıyı kilitleyeceğim bir saniye. Anahtarı niye cebime koydum ki ben? Kilitlendi. Tamam. Ayakkabımı giyeyim. Arkadaşlar ben şey sokağa çıkınca başlatırım videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi tramvaya binmeye gidiyorum. Oradan da tramvayla Sakapark'a geçeceğim işte. Ay. Şey diyecektim, unuttum ya. Neydi onun ismi? Vallahi unuttum arkadaşlar. Aklıma gelirse söylerim. Bir daha videoya başlattığımda. Tramvay hızlı gidiyor zaten Sakapark'a. Yani bir on beş dakikaya gidiyor. O yüzden hızlı oluyor. Neyse arkadaşlar, tramvay durağında ben başlatırım videoyu, olur mu? Hadi görüşürüz.
Kongre Merkezi. Congress Center. Sayın yolcularımız, inmek için sağ kapıları kullanınız. Dear passengers, please use right doors to get off.
Evet arkadaşlar, şimdi indim. Tramvaydan asansöre geldim. Asansöre bindim.
Kapı kapanıyor.
Asansörde şarkı çalıyor arkadaşlar. Dans edelim bari. Tramvay hızlı geldi. Bir on dakikada geldim yani. İyi bari. Şimdi karşıya geçeceğim.
Kat bir.
Orada da skate park var zaten.
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Skate park var zaten dedim. Skate parka gideceğim. Bir saniye şu kulaklığı telefondan çıkar. Sesim böyle daha iyi gelir bence. Arkadaşlar. Hah. Şimdi ya indim işte şuradan tramvaydan. Videoya çekmiştim galiba. Hatırlamıyorum vallahi, çektiysem çektim. Şimdi skate park var şu ileride, oraya gidiyorum. Buradan manzara çok güzel oluyor bu arada arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Allah burada çekirdek yenir. Ah. O otobüs geliyor. Bu sefer merdivenden ineceğim çünkü merdiven inince daha yakın oluyor orası. Daha hava şu an çok sıcak. İki gün önce full yağmurluydu. Güneş, güneşin G'si yoktu. Şimdi havada bulut yok arkadaşlar. Dün akşam geldim paten sürmeye buraya. Çok az sürdüm, sonra geri döndüm. Arkadaşlar. Çünkü canım sıkıldı. Akşam kimse yoktu zaten. O yüzden bugün biraz erken gelmeye baktım ve erken geldim işte.
Ay ay. Neyse arkadaşlar, patenlerimi giydikten sonra ben başlatırım videoyu. Patenlerimi giydim. Şu gölgede çekeyim videoyu. Arkadaşlar çok sıcak burası. Ah, zaten çok kimse yok. Çok kişi gelmemiş. Şimdi gideceğim, çantamı koyacağım zaten. Boştu en son gördüğümde. Evet boş. Kimse gelmemiş zaten. Allah bomboş arkadaşlar. Çantayı da şuraya koydum. Ah. Şöyle bir ısınmak için tur atacağım. Burasını da biliyorsunuzdur belki. Şeye yazın. Google'a yazın çıkar zaten. Hatta şöyle minik bir göstereyim size. Şöyle işte. Şu ilerisini de gösteririm. Ya burası da buradan böyle gözüküyor işte. Evet arkadaşlar, böyle burası işte. Zaten kimse yok, alıştırma yaparım. Biraz tur atacağım şöyle, şöyle ısınmak için. Neyse arkadaşlar, ben bir şey olursa başlatırım videoda, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi çıktım paten sürmekten. Saat on oldu. Normalde on ikide dönecektim. Daha geç dönecektim. Ama iki saat daha erken dönüyorum. Ya biraz yorgun gibiyim. Başımda zaten böyle azıcık dönüyor gibi. Sa-, sa-, e, zaten sabah altı buçukta okula kalkıyorum. O yüzden böyle başım biraz şey. Normalde on ikide dönüyorum. Ama yarın cuma olduğu için büyük ihtimalle on ikide döneceğim. Ve hafta sonu da on ikide döneceğim büyük ihtimalle. Tramvay gelmiyor değil mi? Bu arada tramvay durağı burada direkt. Buradan bineceğim. Yanında da tren yolu var. Onun yanında da normal yol var. Vallahi hepsi yan yana olmuş arkadaşlar. Şimdi asansöre bineceğim. Ya da merdivenden ineyim ya. Merdiven daha yakın oluyor şimdi bana arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun kapanışı yapayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Video fikirleriniz varsa Instagram Slenderman Yusuf, oradan bana yazabilirsiniz. Ya da yorumlara da yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.